Merhabalar, bugünkü videonun konusu Kumite'de Kizami ve Gyaku tekniklerini uygulamak olacak. Önce Kizami Gyaku tekniklerini nasıl uygulamamız gerekiyor? Sporcularımız İrem Esen ve İrem Su Bilgi ile beraber sizlere açıklayacağız. Sonrasında da bir egzersiz yapacağız. Bir tabata egzersizi yapacağız. Ekranın karşısında bu çalışmaları yine aynı şekilde yoya geçip benim söylediğim gibi sporcularımıza bakarak uygulayacaksınız. Sonrasında da tabata çalışmasını yine ekran karşısında yapacaksınız. Hadi başlayalım. Evet, şimdi Kizami Gyaku tekniklerini kumitede nasıl uygulayabiliriz onu göstereceğiz. Siz de ekranın karşısında guard pozisyonunuzu alın ve benim söylediklerimi sporcularımızla beraber ekranda uygulayın. Evet, şimdi İrem Su bir adım öne doğru gel ve sola doğru dönüp guard pozisyonu al. İrem sen de öne doğru al. Evet. Şimdi sporcularımız bir yan bir düz duruyor. Bunun sebebi iki farklı açıdan tekniği görmeniz. Şimdi Kizami Tsuki tekniğini vururken rakiple aramızda bir mesafe var kumite yaptığımız sırada. Ve kumitede rakip bize yaklaşmadan biz ona vuruşumuzu yapmamız gerekiyor ve puanı almamız gerekiyor. Bu nedenle kolumuzu mümkün olduğunca ileri doğru uzatıp çekmemiz gerekecek. Tabii bunu yaparken ön ayağımızı ve omuzumuzu da kullanmamız gerekiyor. Şimdi hep beraber yavaşça uygulayalım. Ne yapacağız? Gardımızdayız. İleriye doğru kolumuzu uzatacağız. Burada ayağımın pozisyonu, arkadaki ayağımın pozisyonu mümkün olduğunca koşuya doğru olacak. Ve tekrar geriye geleceğiz. Uzanacağız bir ve tekrar geriye geleceğiz. Evet, hazır. Beraber yapalım. Üç. Evet, gördüğünüz gibi ön dizler bükülü. İyice ileri doğru uzandılar ve arkadaki ayakları e, koşu üzerinde, yani parmak altı. Ni. Üç. İyice uzanıyorlar. Ni. Üç. Ni. Son. Üç ve ni. Evet, sizler de bu arada yapmaya devam ediyorsunuz. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta ise kolumuzun tam vuruş noktasıyla ayağımızın aynı anda yere basması. Buna teknik zamanlaması deniyor. Yani kolumu uzattım, ayağım sonradan geldi. Bu yanlış. Bunun zaten puan değeri yok. İkisi aynı anda basacak. Hatta daha uzun, daha uzun vurduğumuz kizamilerde ayak o kadar ileri gidebiliyor ki bazen gerideki ayağım yukarı doğru da kalkabiliyor. Ama biz şu anda sadece doğru zamanlama ve uzanmayı çalışalım. Hadi bir on tane yapalım beraber. Tek komutta uzatıp çekiyoruz. Üç.
Ni, San, Shi, Go, Rok, Çiç, Aç, Gu, Cu. Evet, bu çalışmaları yaparken istediğiniz gardda da olabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi Gyaku tekniğine bakalım. Gyaku Tsuki tekniğinin kumite uygulamasında yine Kizami'de olduğu gibi yumruğun mümkün olduğunca ileriye doğru, yani rakibe doğru uzanması söz konusu. Burada Gyaku'yu uygularken yine olduğumuz yerde sadece kolumuzu uzatarak değil, ön bacağımızın, ön ayağımızın ileriye doğru hamlesi, yumruğumun ilerlemesi ve kalçamın ayakla beraber dönüşü önemli. Bunu yapmamız lazım. Bunu hem dehay çalışmalarında, yani rakibin sana doğru geldiği ve senin önde yakalayıp vurduğun çalışmalarda, hem de ileriye doğru atak gyakularda kullanacağız. Yani tekniğin uygulanış biçimi bu olması gerekiyor. Şimdi sporcularımız size gösterecek. Tane tane yapacağız. Yani vurduğumuz zaman bir komut, çektiğimiz zaman bir komut olacak. Siz de gardınızı alıyorsunuz. Hazır. H, Ni, H, Ni, H. Gördüğünüz gibi orada uzanıp kalıyorlar. Ni, geriye doğru tekrar garda geçiyorlar. Burada ön ayakların ileriye açılması çok önemli. Ve yine zamanlama, yani ön ayakları şöyle göstereyim. Ön ayakları ileriye doğru giderken Gyaku Tsuki'leri de ayakla beraber vuruşu tamamlıyor. Yani önce ayak sonra kol değil, aynı anda olması gerekiyor. Şimdi on tane hep beraber yapalım. Siz de hazır bekliyorsunuz. Tek komutta vuruş çekiş ve tekrar guard pozisyonuna geçiyoruz. Hazır. Üç, Ni, San, Shi, Go, Rok, Çiç, Aç, Gu, Cu. Evet. Şimdi Kizami ve Gyaku tekniklerini beraber kombinasyon şeklinde uygulamayı gösteriyoruz. Kizami Gyaku tekniklerini maçlarda kombinasyon olarak da uyguluyoruz. Özellikle rakibi önümüzde boş gördüğümüz zaman, yani mesafeye uygun gördüğümüz zaman Kizami Gyaku çıkışları yapıyoruz. Şimdi Kizami Gyaku tekniklerini kombinasyon olarak kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sporcularımızla beraber onu göstereceğiz. Öncelikle yine her zamanki gibi ön ayağım ön kolumla beraber aynı anda yere basacak. Bir ve arka ayağım bastıktan sonra hafifçe öne doğru gelecek ve Gyaku'yu vuracağım. Buradaki temel nokta şu.
Kizami'yi vurduktan sonra ileriye gideceğim. Gyaku'da da ileri gitmem gerekiyor. Yani olduğum yerde Gyaku vurmayacağım. Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki. İkisinde de ileriye gitmem gerekiyor. Gyaku Tsuki'yi vurduktan sonra yine yerime geleceğim. Bu nedenle herkes bir başlangıç noktası belirlesin. Sporcularımız belirledi başlangıç noktalarını. Dümdüz bir çizgide vuruyoruz ve geri geliyoruz. Şimdi siz de gardınızı alıyorsunuz ve sporcularımızla beraber komutla yapıyorsunuz. Her vuruşta komut vereceğim ve geriye de bir iki diyeceğim. Hazır. Gardımızı aldık. H, ni. Sonra tık tık geri. bir iki. Evet. H, ni. bir iki. H, ni. bir iki. H, ni. bir iki. Son kez. H, ni. bir iki. Evet. Şimdi bir on tane bu teknikleri uygulayalım. Tek komut veriyorum ve her bir komutta Kizami Gyaku'yu vurup tekrar başladığınız noktaya dönüyorsunuz. Haydi başlayalım. H, Ni, San, Shi, Go, Rok, Çiç, Aç, Gu, Cu. Evet, Yamei, Rey, Os. Son kez önemli bir nokta var. Gyaku Tsuki'yi vururken özellikle yumruğu uzattık. Kesinlikle öne doğru eğilmiyorum. Karate'de hiçbir zaman öne doğru bükülmeler olmaz. Kumite'de de olmaz, katada da olmaz. Bu nedenle vücudum mümkün olduğunca dik, kalçamı, omuzumu ve ayağımın dönüşünü kullanarak ileri doğru yumruğumu uzatıyorum. Öne doğru eğilmiyorum. Buna dikkat edersek oldukça iyi bir gyaku tsuki vurabiliriz.